Hoş geldiniz dostlarım. Karşınızda SENTRY. Beklediğim bağımsız bir yapımdı. Henüz piyasaya çıkmadı. Ayın yirmi beşinde çıkacak ve Türkçe dil destekli gelecek. Kısaca bahsetmek gerekirse bildiğiniz kule savunma oyunu. Ancak bu sefer kule değil de kendi uzay geminizi savunuyorsunuz. Farklı bir yaklaşım. Oyunu biraz denedim. Hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşmak istedim. Belki sizin de hoşunuza gider. Kanalımızın olayı bu zaten. E, fiyatı hakkında herhangi bir bilgim yok. O yüzden lafı uzatmayacağım. Hemen grafik ayarlarına bakalım. Gördüğünüz gibi iki K'da oynayacağım. Herhangi bir texture ayarı yok. Interface'i Türkçe yaptım ama henüz oyun çıkmadığı için Türkçe olmadı. Yeni oyun diyorum. Hadi bakalım. Evet, böyle bir vessel'ımız var. Ne diyor? Sen diyor insanlığın son umudusun diyor. İşte görevin bu e, uzaylı tehdidinden kaçıp bu diğer insanlarla buluşmak. Tüm insanlık vessel'ları, yani bu uzay araçları vesaire Sentry Defense programına kaydedilmiş. S A P eğitim modülü bu mesajla birlikte fırlatılacakmış. Şu an elimizde bir normal tabanca P dokuz, Traction Pad diye bir şey var. Bir de Thermal Discharger var. Oyun esnasında göreceğiz bunların ne olduğunu. Merhaba işte vatandaş, A C P Training modülüyüm diyor. Hani eğitim modülü. Sana burada yardımcı olmaya çalışacağım diyor. Hadi yardımcı ol bakalım. Tamam. E, ileride diyor düşmanlar var. Gemiler toplanıyor. Senin kaçışını engelliyor. Gemine sızacaklar. O yüzden hazırlıklı ol. Evet. Şu anda bize saldırdılar. Hallway'e girdiler. Sağ üst tarafın geminin. Ee, bakalım ne olacak. Deploy diyorum. Ee, buradan tabancamızı koyalım. Oyunda ilerledikçe yeni tabanca, yani daha doğrusu yeni silahlar gelecek. Bilginiz olsun. Bunlar tuzak kurmak için bu arada. Burada mermi dolduruyorsunuz. Şu kısımda sağlık dolduruyorsunuz. Belli bir, gördüğünüz gibi burada dört kere yapıp burada da dört kere yapabiliyorsunuz. Oyun co-op oynanıyor mu herhangi bir fikrim yok ama oynanıyor diye biliyorum. Şu anda birazdan buradan giriş yapacak e, uzaylı kardeşler. Biz building moduna geçiyoruz ve buradan mesela geldikleri zaman yavaşlasınlar. Örnek veriyorum. Veya e, ardından şey olsun. Ne derler ona? Bunlar böyle ateş ediyorlar. Onları yapalım. Şöyle.
Buralara da koyalım. Bitti zaten. Tamam. Hızlandırabiliriz bunu. Enter tuşuna bastım. Gördüğünüz gibi ateş ediyor bizim şeyler. Araçlar. Cücelere bak nasıl geliyor. E, düşmanlar da bölümde ilerledikçe değişiyor, bilginiz olsun. E tabi basit ilk bölümler. Sol kısımda ne kadar süre kaldığını gösteriyor. Tamam, bir tanesini tamamladık. Bunları da alalım. Eşya alırız kendimize. Bunları tekrar sökelim biz. Nasıl sökülüyor bunlar? Hemen kontrol edelim. Ha evet, bu şekilde. Lazım olacak çünkü. Önemli bunlar. Ee, şuralara kuralım. Ee, bu kısım bayağı geniş bir alan. Çok saçma yerlere koydum ya. Maalesef bu kısımlara olmuyor. Nereye gidecek onlar? Buradan çıkacak, buraya girecekler. Ha, oğlum gene aynı yerden gelecekmiş bunlar. Dur bakayım.
Objective update.
Ula gene aynı yerden geliyorlar. Lan cüce. Ay ay ay. Eyvah, sıçtık abi. Neyse biraz heyecan olsun. Gerizekalı oradan girince kaçıyordun işte. Niye saldırıyorsun? Ben onlar başka bir yerden gelecek sandım. Koş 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 koş. Hepsini al abi. Nice.
Bitmedi mi daha? Son bir dalga daha kalmış. Bu sefer mermimiz bittiği için e, üst katta diyor mermi alabilirsin. Yani buraya çıkmak zorundasınız. Sağlığımızı dolduralım. Güzel. Bunları kurmamıza gerek var mı? Bence yok.
Objective update.
Hadi bakalım. Bunlar mermi düşürüyorlar. Online oyunlarda böyle köşeye köşede durup milleti avlayanlar var ya, onlara benzedim. Ne diyor, ne deniyordu onlara? Online oyun oynamadım hiç. Gerçi sekiz yüz saat Rainbow'um var anasını satayım. Neye oynamadık? Zamanında köpek gibi oynadık biz de. Oğlum bak. Lan. Oğlum gene mermim bitti benim. Eyvah. Alttaki dolmuş. Ondan alalım. Alttaki doluyormuş bu arada. Oo. Eyvah. Eyvah. Oğlum mermi tamamen bitti. Nerede onlar? Bak bak şerefsize bak. Tamam. Beni aramaya gelmişler. Evet bitti. Bu kadar. C mi? Oğlum sen manyak mısın? Daha ne yapayım yani? Ha yedi tane düşman kaçtı diye C verdi bana.
Burada yıkıntıda giren bir gemi varmış. Oradan parçalar toplayabilirmişiz. Weapon cache. Oo, silah bulduk. Submachine gun bulduk hem de. Güzel. Upgrade yapmak için ekipmanları şey bulduk. Materyal bulduk. Bu da aynı şekilde. Ee, nasıl yapacağım? Buradan mı? Ha. Build diyor mesela. Ha bak bunu mesela bu silahları bu şekilde upgrade yapıyorsunuz. Okey. Silahlar da patlıyormuş bu arada. Buna ver gitsin ya. Ah. Ölümsüz gibi bir şey olduk. Gidelim bakalım. Şu bölümü de oynayalım.
Sentry deploying.
Yeni silahımızı kullanacağız.
Sentry online.
Bayağı sağlam bir silah ama. İkili ikili vursunlar abi. Onlar buraya gelene kadar. Gerçi ilk dalga kolay olur. O bomba atıyorlar lan bunlar. Sıkıntı. Büyük sıkıntı. Maymun gibiler ya. Maymun gibisiniz. Tamam. Ha, bak şimdi olaylar değişti işte. Bu taraftan gelecekler.
Tamam yeterli. Abartmanın anlamı yok. Mermi alalım. Nerede la buradaki mermiler? Tabii ki de bu kısımda olması lazım. Heh. Bu kadar mı? Okey. Fazla zaten mermi harcamamışız. Gelin yiğitlerim. Ne oldu? Oo, köpek gibi bir şeyler gelmeye başladı. Niye yavaş geliyorlar? Hızlı gelse bu sefer niye hızlı geliyorlar diyeceğim. Hadi bakalım. Oo, bunlar bayağı zırhlı. Lan oğlum ben niye nişan alamıyorum ya? Mouse o kadar boktan bir yerde ki. Oo, bu biraz uzun sürdü. Var mı daha gelen? Yuh. Bayağı hasar veriyormuş bunlar. Nice. Bu el beni yok edebilirler bu arada. Oyun gittikçe zorlaşıyor. Nereden geleceksiniz? Buradan. Kur abi. Tamam. Yeterli. Kaç puan alacağım merak ettim bu sefer. Ee, şey yapalım. Mermi alalım acı. Yalnız silah çok iyiymiş. Fazla mermi de harcamadık. Gelin tosunlarım. Gelmeden ölüyorlar. Bu sefer çok koydu. O ne lan? Oğlum ikili yerden geliyor bunlar. Allah. Abi çok heyecanlı.
Oğlum öleceğim lan. Sıçtık abi. Bu sefer öldük galiba. Ana ana ana. Hayır hayır hayır. Oğlum bir vuruşluk halim var şu anda. Kaçan kaçtı zaten. Vallahi zormuş. Bakalım kaç puan alacağız.
Objective update.
B mi? İyi, iyi ilerleme var. İki tane oğlum düşman, daha ne yapayım ben tek başıma. Burada araştırma puanları var. Stasis podlar varmış. Hayatta kalanlar. Hmm. Aa bak bunları kurtararak bizim gemimizi savunmalarını sağlıyormuşuz. Enteresan. Hmm. Gemimize ekleniyormuş. Enteresan. Ee, bir şeye bakacağım. Şu defans olayına bakacağım. Oynamayacağım da bu bölümü. Oha! Oğlum ikili saldırıyorlar bunlar.
Sentry deploying. Sentry online.
Nerede diğeri?
Objective update.
Nasıl çağıracağız acaba? Ne? Ben o kısmı anlamadım ya. Nasıl kullanacağız acaba aldığımız podu? Çok merak ettim. Siz anladınız mı? Acaba öldükten sonra falan mı? Ondan mı bahsediyor? Hani bir canımız daha var gibisinden. Şu beş ne mesela? Solda beş yazıyor ya. Neyse. Ha, oyun böyle. Şimdi diyeceksiniz ki niye aynı bölüm? Aynı yeri tekrar baskın yaptılar çünkü.
Evet efendim, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Böyle yeni oyunlar çıktıkça değişik, farklı sizlerle paylaşacağım. Hoşça kalın. Psikopat gibi her şey. Ana aşağıda şey varmış lan. Serverlar falan varmış. Hadi görüşürüz.